Merhaba arkadaşlar. Havaların soğumaya başladığı şu günlerde şifa deposu olan terbiyeli tavuk çorbası yapalım. Bütün tavuğu alıp haşladım. İçine de bir adet kuru soğan attım. Tavuğun kokusunu alması için. Tencereme 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip tereyağımın erimesini sağlıyorum. Daha sonra 1 yemek kaşığı un ilave edip unumu da kavuruyorum. Üstüne 1 litre tavuk suyu, 1 litre de sıcak su ilave ediyorum. Evet, kaynamaya başlayınca tavuğumu bir kase ve yarım su bardağı da tel şehriyemi ilave ediyorum. Tel şehriyeler piştikten sonra terbiyemi hazırlıyorum. Yarım limon ve bir yumurtanın sarısı çırpıyorum. Daha sonra çorbamdan bir kepçe alıp hızlıca ilave ediyorum. Burada kesilmemesi çok önemli. Karıştırmayı bırakmamak gerekiyor. Daha sonra terbiyemi çorbama hızlıca ilave edip karıştırıyorum. Evet, çorbamın daha sonra tuzunu 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Onu isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da karabiber ilave ettim. Pul biberini ben daha sonra çorbayı servis yaparken ilave ediyorum. Yani pul biberi herkes sevmeyebiliyor. Üstüne maydanoz da serpip çorbamız servise artık hazır.